Hipofiz bezinin özellikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, insanda endokrin bezlerden e, hipofiz bezi e, en önemli bezlerimizden bir tanesi. Yani e, merkezi gibi diyebiliriz endokrin sistemin.
Hı hı.
Şimdi hipofiz bezimiz arkadaşlar nohut büyüklüğünde beyin tabanında, beyin tabanına şöyle ince bir sapla bağlı arkadaşlar bez. İki lobdan oluşuyor. Ee, işte şöyle ön lob, pardon şöyle ön lob, şöyle arka lob. Daha öncesinden biz ara lob olarak da gösteriyorduk. Şu an e, ara lob ön loba dahil olmuş vaziyette gösteriliyor. E, ön lob arkadaşlar daha önceden gelişme döneminde ağız içerisindeki bir yapı iken ondan sonra üst tarafa çıkarak beyne eklemleniyor. Arka lob arkadaşlar aslında hipotalamusun bir nevi uzantısı. Hipotalamusta üretilen hormonlar buradan, arka lobdan kana veriliyor. Halbuki hipotalamus üretiyor. Oradan bir akson kısmından geçen hormon daha sonra hipofiz bezinden veriliyor. Yani hipofiz bezinin ön lobu daha çok bez epiteli gibi, arka lob sinir e, doku gibi çalışıyor. Şimdi hipofiz bezinin hormon salgılaması hipotalamus tarafından kontrol edilir. Hipofizin de bir e, kontrol merkezi var.
Kontrol merkezi var. Beyin gibi.
Ön lob hormonları hipotalamustan salgılanan salgılattırıcı, releasing <clears throat> ve durdurucu, inhibiting hormonlar tarafından kontrol ediliyor. Yani şöyle ön lob <clears throat> hocam suyun da yok ya.
Suyum vardı aslında ya. Vural yapıyor ya.
Evet. Şimdi ön lob arkadaşlar, ön lob dediğimiz kısım hipotalamustan gönderilen releasing faktör, R F denen faktör tarafından uyarılarak çalıştırılıyor. Arka lob ise e, hormon üretmiyor dedik. Ne oluyor? Hipotalamustan salgılanan hormonlar e, buraya veriliyor. Buradan kana veriliyor dedik.
Kanak.
Geçelim hocam. Şimdi hipofizin arkadaşlar ön lob ve arka lob olmak üzere iki lobdan oluştuğunu söylemiştik. E, hipofizin ön lobundan salgılanan hormonlara bakacağız. Nedir? Birincisi büyüme hormonu.
S T H.
S T H dediğimiz hormon. Bir önceki şeyde gösterelim mi bunları teker teker, bir kavram şeyi olmasın. Ver hocam.
Şu mu?
O değil. Normal bir önceki slide, bir önceki slaytımızı ver.
Hangisiydi?
Bundan önce bunu al. Bir önceki slide.
Ya desene bir önceki sayfa diye.
Bir sayfa diyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar bakın. Hipofizin ön lobundan e, salgılanan hormonlar. Ön lob şöyle diyelim.
Ön. S T H hormonu, büyüme hormonu. Ondan sonra e, A C T H dediğimiz adrenokortikotropik hormon. T S H dediğimiz tiroid uyarıcı hormon.
Meteorotropik.
F S H dediğimiz folikül uyarıcı hormon.
Araba motor benzin tüplerine benziyor ya.
L H <laughs> L H dediğimiz bir hormon. Bir de prolaktin hormonu var. Prolaktin hormonu, buna da L T H denebiliyor. Aynı zamanda M S H melanosit uyarıcı hormon da ön lobdan salgılanıyor. Arka lobdan iki tane hormonumuz salgılanıyor. Arka lobdan o da A D H antidiüretik hormon veyahut da vazopressin olarak geçiyor. Bir de oksitosin hormonu arka lobdan salgılanıyor. Ön lobdan demek ki öyleyse yedi, arka lobdan da iki tane farklı hormon salgılanıyor.
Baya.
Önemli hormonlardır. Bundan dolayı hormonal sistemin bir nevi merkezi gibi görev alıyor. Al hocam.
Oynatalım mı?
Tamam. Şimdi büyüme hormonu birincisi bunlardan. Büyüme hormonu adından da anlaşılacağı üzere büyümeyi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Nedir? İşte kas, kemik ve kıkırdak olmak üzere vücudun büyüme yeteneğindeki tüm hücrelerini uyarıyor. Bütün vücuda e, gönderiliyor arkadaşlar. Protein sentezi vücutta hızlanıyor büyüme hormonu neticesinde. Şimdi gelişme çağındaki çocuklarda eğer az salgılanırsa arkadaşlar cücelik meydana geliyor. Çok fazla salgılanırsa devlik meydana gelebiliyor.
Devlik.
Şimdi bazı durumlarda bazı durumlarda hormon hedef hücrelerinde reseptör eksikliğinden dolayı tanınmayabiliyor. Hormon tanınması gerçekleşmeyebiliyor. Dolayısıyla cücelik olabiliyor. Yani e, mesela Afrika'daki pigme yerlilerinde, şöyle pigme yerlilerinde, Afrika'daki pigme yerlilerinde arkadaşlar böyle bir durum söz konusu. Hormon salgılanıyor.
Bölgeye mi bağlı acaba?
Yok, kalıtsal zannedersem. Demek ki o reseptörler üretilmiyor bu insanlarda.
Hmm.
Ee, hormon salgılanmasına rağmen yine de büyüyemiyor. Çünkü hedef dokudaki hücrelerin e, protein e, reseptörleri yok.
Tutma yeteneği yok.
Tamam mı? Şimdi büyüme hormonu yaklaşık iki yüz amino asitten oluşan e, bir hormon. Büyük bir hormon yani. iki yüz amino asitlik bir protein yapılı hormondur. Ne dedik? Eğer az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik meydana gelir.
Devlik.
Bütün vücuda gönderiliyor. Ee, işte protein sentezini hızlandırıyor. Dolayısıyla vücutta büyüyor.
Şimdi bu şeyde salgılanmıyor değil mi? Hamilelik döneminde anne karnında.
Yok, daha sonra büyüme hormonu.
Hmm.
Şimdi gelişme sürecinden sonra çok salgılanırsa arkadaşlar el, ayak ve kafatası kemiklerinde orantısız büyümeye neden olur. Bu hastalığa akromegali hastalığı deniyor. Arkadaşlar hormonlarla ilgili hastalıkları bilmek durumundasınız. S T H yani büyüme, yani somatotropik hormon.
Eğer fazla salgılanırsa gelişme bittikten sonra akromegali oluşuyor. Şekilde bir akromegali hastası birey var arkadaşlar. Çene kemikleri, yüz kemikleri orantısız bir şekilde büyümüş. Normalde hocam ee, işte bu diz kapağımızda bulunan, eklemlerimizde bulunan kemiklerin uç kısmında şöyle ep-, epifiz plağı dediğimiz plak var.
Kaygan.
Büyüme hormonu buraları mitoz bölünmesini hızlandırıyor. Kemik uzuyor.
Evet.
Orantılı olarak uzuyorsun. Hem boyun uzuyor hem el ayak kemiklerin ve kafan orantılı bir şekilde büyüyorsun.
Kafan, elin, kulağın.
Ama ergenlikle beraber, ergenlik bittikten sonra buralardaki epifiz plağı köreliyor. Bir daha da büyüme hormonu salgılansa bile kemikler büyümüyor arkadaşlar. O el, kol, e, kol, bacak kemiklerin büyümüyor. Ama yüz kemiklerin, el kemiklerin büyüyebiliyor orantısız bir şekilde.
Hmm.
E, dolayısıyla akromegali dediğimiz durum söz konusu olabiliyor. Yani karizmayı kurtarayım, e, uzun boylu olayım diye bazen dışarıdan büyüme hormonu veriyorsun. Dolayısıyla karizmayı da çizdirebilirsin.
Bilirsin.
Eğer kemiklerdeki büyüme plakları, epifiz plakları körelmişse e, boyun büyümez, eller e, ve yüz kemikleri büyür.
Göğün yüksekse
Böyle sıkıntılı durumlar olabilir. Bu gerçektir arkadaşlar. Hatta Şire'yi de buradan aldılar diye söyleniyor. Ver elleri hocam. Şöyle akromegali hastası arkadaşlar bir bireyin elleri de şu şekilde gözleniyor, görülüyor. Şu normal bir birey. Bu da akromegali hastası bireyin elleri arkadaşlar. Dana gibi elleri var gördüğün gibi.
öbür taraftaki değil mi?
Evet, şu iki el akromegali hastası bireye ait el. Şu normal bireye ait eldir hocam. Gördüğün gibi bayağı bir büyümüş vaziyette.
Karşılaştırdığında. Alayım mı bunu?
Al hocam. Şimdi büyüme hormonu geçtik arkadaşlar. Tiroid uyarıcı hormon. Buna e, tiroid stimüle edici hormon da denebiliyor. T S H olarak da geçiyor. Tiroid bezinden hormon salgılanmasını sağlıyor. Hipofizden salgılanıyor. Tiroid bezine gidiyor. Demek ki bakın o arkadaşlar, hipofiz bezi başka bir bezin çalışmasını da kontrol edebiliyor. Aynı şekilde e, büyüme hormonunda olduğu gibi bez değil doğrudan vücut hücrelerini de uyarabiliyor. Tamam mı hocam?
Evet.
Şimdi eğer aşırı salgılanırsa tiroid bezi büyüyebiliyor arkadaşlar. Guatr deniyor bu hastalığa. Tiroid, e, tiro, e, tiroid bezinde buradan bahsedeceğiz. Şimdilik sadece onu bahsedip geçiyoruz.
A C T var değil mi?
A C T H adrenokortikotropik hormon dediğimiz hormon. Söyle bakayım hocam. Ne dedim? Adreno, adrenokortikotropik hormon.
Adrenokortikotropin. Ya tekerleme dersi sanki.
<laughs> Evet.
Söyleyemem acı.
Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyararak arkadaşlar buradan hormon salgılanmasını sağlıyor. Yine hipofiz bezi başka bir bezi uyardı. Böbrek üstü bezini uyarıyor. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyarıyor. Kabuk kısmından hormon salgılattırıyor.
O da çalışıyor.
Tamam mı hocam?
Tam.
Geçelim hocam.
Kaptım ben bu işi ha.
Prolaktin hormonu.
Ne düşünüyorsun bu konuda, kapmış olabilir mi?
Daha soru soracağım, o zaman göreceğim.
Hadi ya. <laughs>
Prolaktin hormonu. Sevgili gençler, prolaktin hormonu L T H hormonu olarak da adlandırılabiliyordu. L T H. Luteotropik hormon. Önceden bu şekilde söylüyorduk. Bazen karşınıza gelebilir. Luteotropik.
Şöyle luteotropik
Tropik.
hormon. Şimdi bu hormon sadece kadınlarda bulunuyor. Ne yapıyor? Bak, annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlıyor. Hamilelik döneminde süt bezlerinin gelişmesini ve süt oluşmasını da sağlıyor. Prolaktin hormonu. Arkadaşlar prolaktin hormonu horozlara veriliyor.
Bebek mamaları.
Horozların civcivleri koruduğu gözleniyor. Civcivleri <laughs> tavuk gibi koruyor. Demek ki o zaman babalıkta bazı sıkıntı yaşayanlara vereceksin bu hormonu. Çocukla ama bu sefer e, süt bezleri, göğüsleri gelişir.
Vereceksin ayarı ondan sonra.
Öyle sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir.
Yapacak bir şey yok.
Bazı cinsiyet değiştiren insan e, erkekler bu hormonu e, alabiliyorlar. E, kuşlarda mesela arkadaşlar prolaktin hormonu salgılanır. Dolayısıyla kuşlarda yavru bakımı vardır.
Vardır.
Memeli hayvanlarda zaten yavru bakımı var. İnsana bakacak olursak insanda yine ölene kadar yavrusuna bakıyor.
Nasıl bir iş?
Sürüngenlerde Sürüngenlerde öyle yavru bakımı yok. Dolayısıyla prolaktin hormonu öyle salgılanmıyor. Mesela deniz kaplumbağası yumurtaları bırakıyor, ondan sonra basıyor gidiyor.
Hadi işine.
Yavru bakımı falan yok. Memelilerde ve kuşlarda arkadaşlar bol miktarda prolaktin hormonu salgılanıyor.
Alıyorum Sadıkçığım.
Al hocam. Folikül uyarıcı hormon F S H, folikül stimüle edici hormon olarak da geçebiliyor arkadaşlar. Ee, kadınlarda ve erkeklerde salgılanıyor. Hem erkekte hem de kadınlarda salgılanan ortak hormonlarımızdandır. Kadınlarda yumurtalıktaki folikülleri uyararak yumurta hücresi oluşumunu, aynı zamanda östrojen hormonu üretimini sağlıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Şöyle yumurtalıkta foliküller içerisinde arkadaşlar yumurta ana hücreleri var. Hipofizden salgılanan F S H, F S H buradaki folikül içerisindeki yumurta ana hücresinin mayoz bölünme geçirmesini sağlıyor. Böylelikle yumurta oluşuyor. Bunu sağlayan F S H hormonu.
F S H.
Peki erkeklerde ne yapıyor? Erkeklerde de testisleri uyararak sperm üretilmesini sağlıyor. Demek ki kadınlarda yumurta hücresi üretimini sağlıyor.
Erkeklerde.
Erkeklerde sperm hücresi üretimini sağlıyor. Yani gamet oluşumu, üreme hücresi oluşumundan sorumlu folikül uyarıcı hormon. Eee F S H hormonu ve L H hormonu da var. Birazdan L H'ı da göstereceğim.
Hı hı.
Bu iki hormon gonadotropinler olarak adlandırılabiliyor. Melanosit uyarıcı hormon var. M S H hormonu dediğimiz hormon. Bu hormon da arkadaşlar e, derideki melanosit hücrelerinden melanin pigmenti üretiyor. Yani derimizin o renk koyu e, veyahut da açık renkli olmasını sağlıyor.
Olması.
Esmer olan insanlarda bol miktarda var mesela. Açık renkli insanlarda, yani kuzey bölgesi insanlarında, Ruslarda, Danimarka, Norveçli insanlarda çok fazla yok.
Bende çok
E, melanin pigmenti işte derinin koyulaşmasını sağlıyor. Böylelikle arkadaşlar güneşin zararlı ışınlarının çok daha da alt tarafa e, inmesi engelleniyor.
iletilmesi engelleniyor.
Geçelim hocam.
Evet, lüteinleştirici hormon dediğimiz hormon L H hormonu arkadaşlar. L H hormonu yine kadınlarda ve erkeklerde ortak hormonlardan. Kadınlarda yumurtalıktaki olgunlaşmış folikülden yumurtanın dışarı atılmasını sağlıyor. Buna biz ovülasyon diyoruz. Az evvel ne demiştik? Şöyle hemen şöyle bir çizeyim arkadaşlar. Bakın hipofizden, hipofizden F S H salgılanıyor. F S H. F S H yumurtalıktaki yumurtalığa gidiyor. Yumurtalıkta şöyle folikülün içerisindeki yumurta ana hücresini uyarıyor. Yumurta ana hücresi gelişiyor, olgunlaşıyor. Şöyle mayoz bölünme geçiriyor ve yumurta hücresini oluşturuyor. Mayoz bölümü geçirdi. Şöyle N kromozomlu yumurta hücresi oluştu. Şu iki N kromozomlu yumurta ana hücresi. Sonrasında F S H hormonu devreye giriyor. F S H hormonu buraya etki ediyor arkadaşlar. Pardon, L H hormonu, özür diliyorum. L H hormonu folikül içerisindeki yumurta hücresinin dışarı çıkmasını sağlıyor. Şöyle folikül yırtılıyor. İçerisinden yumurta dışarıya atılıyor arkadaşlar. İşte biz bu olaya e, ovülasyon diyoruz. Sonrasında bu folikül arkadaşlar korpus luteum'a dönüşüyor. Korpus luteum yani sarı cisim. İçinden yumurtanın çıktığı folikül kesesinin korpus luteum'a yani sarı cisme dönüşmesini sağlıyor. Yine L H hormonu arkadaşlar. Korpus luteum dediğimiz yapılardan da östrojen ve progesteron hormonları üretiliyor. Buradan da arkadaşlar yine e, östrojen progesteron hormonları üretiliyor. Erkeklerde ne yapar peki luteinleştirici hormon? Erkeklerde de testislerden testosteron hormonu salgılanmasını sağlıyor arkadaşlar.
Testosteron.
Geçelim.
Geçtik.
Hipofizin arka lobundan salgılanan hormonlar arkadaşlar. Arka lobdan. Aslında biliyorsunuz arka lobdan e, hipofiz tarafından salgılanmıyor. Hipotalamus üretiyor, hipofize veriyor, hipofizden kana veriliyor.
Karışıyor.
Antidiüretik hormon A D H arkadaşlar. Vazopressin hormonu olarak da adlandırılabiliyor bu hormon. Arkadaşlar bu hormon böbreklerden suyu geri emilimini sağlayarak vücudun su dengesini düzenliyor. Şimdi gençler e, vücudumuzda terleme ile veyahut da e, su almama noktasında su miktarı azaldı diyelim ki kanımızın yoğunluğu artar. Kanımızın yoğunluğu yani ozmotik basıncı artar arkadaşlar. Kanın yoğunluğu, ozmotik basıncı arttığından dolayı hipotalamus uyarılır.
Hı hı.
Ve su içme isteği oluşur sende. Gidersin su içersin.
İçersin.
Su içersin. Böylelikle kanın ee, ozmotik basıncı azalır. Su gel- geldikçe, kana su geçtikçe kanın yoğunluğu azalır.
Hadi canım su istemiyorsun.
E, dolayısıyla suya kanarsın. Yani bir e, istek oluşuyor, bir davranış oluşturuluyor hipotalamus tarafından.
Şimdi böbreklerden suyu geri emilimini sağlayarak vücudun su dengesini düzenliyor arkadaşlar. Eğer e, salgılanmasaydı günde yaklaşık yirmi litreye yakın su atardın. Habire su atardın. Üst taraftan içerdin.
Hmm.
Ondan sonra alt taraftan tutamazdınız arkadaşlar.
After.
Yanında bidon dolaştırmak zorunda kalırdın. Eksikliğinde idrarla çok miktarda su dışarı atılıyor arkadaşlar. Azıcık bir hormondur ama olmasa hayatın zindan olur. Hayat kaliten oldukça azalır. Bu hastalığa şekersiz şeker hastalığı denir. Niye şekersiz şeker hastalığı deniyor? Çünkü şeker hastaları, hastaları da bol miktarda idrara çıkar arkadaşlar. Bunlar da bol miktarda idrara çıkıyor. Fakat şeker hastalarının idrarlarının tadına baktığın zaman şekerlidir. Bu şekersizdir.
Hadi ya.
<laughs> Şeker yoktur. Ee, ondan dolayı şekersiz şeker hastalığı deniyor. Tamam mı hocam?
Tamam.
Geçelim hocam. Evet, bir diğer hormonumuz oksitosin hormonu.
Tosin.
Arkadaşlar oksitosin hormonu e, dişilerde doğum sırasında salgılanıyor.
Tosun gibi bir şey.
Doğum esnasında. Ne yapıyor bu e, hormon? Rahim kaslarının uyarılmasını sağlayarak doğumu kolaylaştırıyor.
Kolaylaştı.
O rahim kasları düzenli, ritmik olarak kasılmaya başlar.
Hı hı.
O esnada e, kadında işte doğum sancısı oluşuyor. Bu kaslar kasıldığından dolayı ağrı yapıyor, acı e, oluşuyor. E, dolayısıyla vücut da bir şok geçiriyor. Annenin vücudu da şok geçiriyor. Süt bezleri uyarılıyor. Buradan sütün boşalmasını sağlıyor arkadaşlar. Bakın süt oluşumunu prolaktin hormonu yapıyordu. Süt bezlerini uyararak sütün boşalmasını oksitosin hormonu yapıyor. Ee, çocuk doğduğu zaman çocuk doğduğu zaman e, süt bezlerinden süt boşalıyor.
Hı hı. Anne hazır.
Annenin vücudu çocuğa hazır hale getiriliyor arkadaşlar. Vücut o şoku yemesi lazım vücudun. Annenin vücudunun o sancıyı yemesi gerekiyor.
O sancı
Sezeryen ameliyatlarında falan e, cart diye kesiliyor e, rahim, oradan alınıyor çocuk. Annenin vücudu e, çocuğun doğduğunu bilmiyor. Dolayısıyla sıkıntılı durum. Sonra ondan sonra çocuk e, emmek için anneye verildiğinde anneden süt gelmiyor. Süt gelmeyince bu sefer çocuk e, açlıktan ağlıyor. Mama veriliyor. Mamaya alışıyor. Halbuki o ilk süt çok çok önemlidir.
önemlidir.
Anneden alınan o ilk süt e, resmen antibiyotik yani. Bütün o sindirim sistemini orayı kaplıyor. Ondan dolayı çok çok önemli. Sezeryan olaylarında burada sıkıntılı durumlar oluyor. Gerçi sezeryanda yapay olarak dışarıdan veriliyor oksitosin. Yine o ağrı oluşturulmaya çalışılıyor. Ama tabii ki doğal olandaki gibi yine de olmuyor arkadaşlar.
Doğal gibi olmuyor.
Evet, rahim kaslarının uyarılmasını e, sağlıyor dedik. Doğum olayında e, görev alıyor bu hormonumuz.